2018 yılında nikah masasına oturan Bensu Soral ve Hakan Baş çifti son günlerde evliliklerindeki krizle gündeme geliyorlar. Daha öncesinde sosyal medya hesaplarından ortak bir açıklamada bulunan ikiliden Hakan Baş, Söylemezsem Olmaz programına konuşarak sessizliğini bozdu. Kısa süre öncesine kadar mutlulukları ile herkes imrendiren Bensu Soral ile kendisinden 8 yaş büyük olan Hakan Baş arasında çocuk krizi patlak verdiği iddia edilmişti. Hakan Baş'ın sosyal medya fenomeni Mina Ceyran ile eğlenirken görülmesi üzerine magazin programı Söylemezsem Olmaz'da ünlü çiftin ayrılacakları yönünde haberler çıkmıştı. Ünlü çift ortak bir açıklama paylaşarak çıkan haberleri yalanlamışlardı. İki ismin de sosyal medya hesabından yayınladıkları açıklamada şu dönemde evliliğimizle ilgili hassas bir süreçteyiz. Biraz zamana ve sizlerin de hassasiyetine ihtiyacımız var ifadeleri yer almıştı. Bu açıklamanın üstüne Baş, Söylemezsem Olmaz'a konuştu. İş insanı Bensu ile uyuşamadığımızı düşündüğümüz bazı konulardan dolayı yaklaşık bir aydır zor bir dönem geçirdiğimiz doğru. Bir yandan da toparlanmak için karşılıklı çaba sarf ediyoruz. Dışarıdan gelen doğru yanlış yorumlar süreci daha da zora sokuyor. Senden ve sizden de hassasiyet rica ediyoruz ifadelerini kullandı.